Herkese merhabalar. Bu dersimizde doğal sayılarla bölme işlemi konusunu öğrenmeye çalışacağız. Hemen bakalım bölme işlemi neymiş? Bir bütünü eşit parçalara ayıran işleme biz ne diyoruz? Bölme işlemi diyoruz. Yani bölme işlemimizde ne olacak? Öncelikle bir bütün olacak. Şimdi o zaman buradaki örnek bölme işlemimize bakalım. Burada altı yüz seksen beş nedir? Bir bütündür, değil mi? Peki onu kaç parçaya ayıracağız? beş adet parçaya ayıracağız. Dolayısıyla eş parçaya ayrılana biz ne diyoruz? Biz bölünen diyoruz. Bölünen sayı. Peki kaç eş parçaya ayrılacağını veren sayıya ne diyoruz? Bölen diyoruz. Yani onu bölecek. Peki bölünenin içinde kaç tane bölen olduğunu veren sayıya ne diyeceğiz biz? Burada birazdan hesaplayacağız. Bölüm diyeceğiz. Ve en sona da ne olacak? Kalan olacak. Onu da hesapladığımızda bu şekilde yine ok çıkarırız. En sonuna da kalan diyeceğiz. Peki o zaman ne yapalım? Örnek bölme işlemimizi hemen çözelim. Altının içinde beş kaç defa vardır? Bir defa vardır diyorum. bir kere beş, beş. altıdan beş çıktı, bir kaldı. Hemen sekizi aşağı indim. on sekizin içinde beş, üç defa vardır diyorum. üç kere beş, on beş. Yine burada üç kaldı. beşi de aşağı iniyorum. Burada otuz beşin içinde beş, yedi defadır diyorum. yedi kere beş, otuz beş. Ne olmuş oldu? sıfır, sıfır olmuş oldu. Burada kalan da sıfır olmuş oldu. Şimdi bölme işleminde eğer kalan sıfır ise biz buna kalansız bölme işlemi diyoruz. Kalansız bölme. Çünkü kalan hiçbir şey olmadı. Yani sıfır olmuş oldu. Peki kalan eğer büyüktür sıfır ise o zaman ne diyoruz? O zaman da tam tersi kalanlı bölme işlemi demiş oluyoruz. Birazdan kalanı anlamlandıracak sorular da çözeceğiz. O zaman ne yapalım? Şimdi hemen örnek sorumuza geçelim. Şimdi üç yüz altmış altı kişi yolcu alabilen bir uçakta her sırada altı adet koltuk bulunmaktadır. Buna göre bu uçakta kaç sıra vardır demiş. Şimdi bir uçak düşünüyoruz. Bu uçağın içi olsun. Bu şekilde üçerliden şurası koridor olsun. Her sırada kaç tane koltuk varmış? altı adet koltuk varmış. Peki burada altı var, burada altı var. Tekrar bir sıra olacak, tekrar bir sıra olacak, tekrar bir sıra olacak. Bu sıralardan neyi soruyor? Kaç tane olduğunu soruyor. Peki toplamda kaç yolcu alabiliyormuş? üç yüz altmış altı adet yolcu alabiliyormuş ve her sırada kaç adet koltuk var? altı adet koltuk var. Dolayısıyla ben üç yüz altmış altıyı altıya bölersem neyi bulmuş olacağım? Sıra sayısını bulmuş olacağım. üçün içinde altı yoktur. otuz altının içinde altı, altı defadır. altı kere altı otuz altı.
Çıktı sıfır sıfır kaldı. Buraya altıyı indirdim. altının içinde altı bir defadır. bir kere altı altı diyorum. altıdan altı çıktı sıfır kaldı. Yani kalansız bir bölme işlemi. Dolayısıyla bu uçakta altmış bir sıra varmış diye bulmuş oldum. Diğer sorumuzda bölme işlemi ile ilgili alıştırmalarımız var. Aşağıda verilen bölme işlemlerini yapalım demiş. Bakalım biraz bölme işlemi konusunda ısınalım. dokuz yüz kırk sekizi altıya bölmeye çalışalım. Bakalım dokuzun içinde altı bir defa, bir kere altı altı. dokuzdan altı çıktı üç kaldı. Şimdi buradaki üçün yanına neyi koyacağım? Buradan indirdiğim dördü koyacağım. otuz dördün içinde altı beş defadır. beş kere altı otuz diyorum. Çıkardım. dört kaldı. Şimdi bu dördün yanına gelecek sekiz gelecek. Şuradan indirdim. kırk sekizin içinde altı sekiz defadır. sekiz kere altı kırk sekiz diyorum. sıfır sıfır yine nedir? Kalansız bir bölme işlemi yapmış olduk. Peki iki bin dokuz yüz on ikiye bakalım. Onu da sekize böleceğiz. ikinin içinde sekiz yoktur. yirmi dokuzun içinde sekiz üç defa vardır. üç kere sekiz yirmi dörttür. Çıkardım. dokuzdan dört çıktı. beş kaldı. Burası sıfır. Hemen buradaki biri aşağı indim. elli bir içinde sekiz altı defadır. altı kere sekiz kırk sekiz. Çıkardım. üç sıfır. Peki ikiyi de aşağı indim. otuz ikinin içinde sekiz dört defadır. dört kere sekiz otuz iki diyorum. E ne olmuş oldu? sıfır sıfır. Yine kalansız bir bölme işlemi bulmuş olduk. sıfır olduğunda kalansız diyorduk. bin beş yüz dört sayısını ne yapıyorum? otuz ikiye bölüyorum. Bakalım. yüz ellinin içinde, şimdi birin içinde arıyorum. otuz iki yok. on beşin içinde de otuz iki yok. Dolayısıyla yüz ellinin içinde otuz ikiyi arayacağım. yüz ellinin içinde otuz iki dört defadır. dört kere iki sekiz. dört kere üç on iki. Bunu deneyerek bulabilirsiniz. Ee, on, sıfırdan sekiz çıkmaz. Şuradan bir onluk aldım. ondan sekiz çıktı. iki kaldı. Burada dört kalmıştı. dörtten iki çıktı. iki kaldı. birden bir çıktı. sıfır kaldı. Şimdi burada eğer yirmi iki, yirmi iki değil de örneğin otuz ikiden büyük bir sayı bulsaydım eğer, demek ki içinde bir daha otuz iki varmış diye şüphelenecektim. otuz ikiden küçük bir sayı bulduğum için doğru gidiyorum şu an için. Şimdi dördü de aşağı indim. iki yüz yirmi dördün içinde bakalım otuz iki kaç defa vardır? sekiz kere üç yirmi dört olmaz. yedi olacak büyük ihtimalle. yediye bakalım. yedi kere iki on dört. on dördün dördü elde var bir. yedi kere üç yirmi bir. bir de elde vardı yirmi iki. sıfır sıfır sıfır. Yine ne olmuş oldu? Kalansız bir bölme işlemi bulmuş olduk. Burada yine bölünenimiz, bölenimiz, bölümümüz ve son olarak nedir? Kalanımız, kalansız bölme işlemi olmuş oldu.
dört bin sekiz yüz on sekizi ne yapıyorum? altmış beşe bölmeye çalışıyorum. Bakalım dördün içinde altmış beş yok. kırk sekizin içinde altmış beş yok ve dört yüz seksen birin içinde altmış beş arayacağım. Kaç defadır? Ee, altı kere sekiz versek olmaz. yedi vereceğiz. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere altı kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş. Şimdi birden beş çıkmıyor. birden beş çıktı, altı kaldı. Burada yedi kalmıştı. yediden beş çıktı, iki kaldı. Burası sıfır. sekiz aşağı iniyorum. Peki iki yüz altmış sekizin içinde altmış beşi arıyorum. Ee, dört kere beş yirmi. dört kere altı yirmi dört. yirmi beş yirmi altı. Çıktı. Ne olmuş oldu? sekiz, sıfır, sıfır ve sıfır olmuş oldu. Dolayısıyla burada ne oldu? Kalanlı bir bölme işlemiyle karşılaşmış olduk. Burada yine bölünen, bölen, bölüm ve kalan sekiz olmuş oldu. Aşağıdaki bölme işlemlerinde verilmeyen şekilleri bulalım, bölme işlemlerini devam ettirelim demiş. Şimdi burada iki adet bölme işlemimiz var ayrı ayrı. Bu bölme işlemlerinde verilmeyen sayıları bulacağız. Daha sonra bölme işlemleri yarım bırakılmış ve onları devam ettireceğiz. Şimdi bakalım. İlkinde iki binli bir sayımız var ve sekize bölünecek. Bazı sayılar verilmemiş. Hemen bakalım. yirmili bir şeyin içinde sekizi arıyorum. üç defa demiş. üç kere sekiz kaç? yirmi dört değil mi? Peki burada yirmili bir şeyden yirmi dördü çıkarmış ve beş kalmış. Burada sıfır kalmış. Dolayısıyla burası kaçtır? dokuzdur değil mi? dokuzdan dört çıktı, beş kaldı. O zaman yeşili bulmuş olduk. Sonra ne yapacağım? beşi aşağı ineceğim. elli beş. Peki elli beşin içindeki sekiz kaç defadır? altı kere sekiz kırk sekizdir değil mi? altı kere sekiz kırk sekiz diyorum. Çıkardım. yedi kaldı. Burası sıfır kaldı. Sonra ne yapıyorum? ikiye aşağı iniyorum. Peki yetmiş ikinin içinde sekiz kaç defa? dokuz defadır diyorum. dokuz kere sekiz yetmiş iki. Bu şekilde sıfır sıfır kaldı. Ve ne olmuş oldu? üç yüz altmış dokuz burayı bulmuş oldum. Buradaki sayıyı da iki bin dokuz yüz elli iki bulmuş oldum. Peki diğer bölme işlemine baktık. Yine bin seksen bir şeyli sayı kırklı bir sayıya bölünmüş. yirmi üç bulunmuş. Hemen bakalım. Şimdi burada birin içinde kırklı bir sayı yok. Onun içinde de yok. yüz sekizin içinde aranmış ve doksan dört bulunmuş. Şimdi o zaman burada iki ile şuradaki sayıyı çarpacağım ve doksan dört bulacağım. Bu nedir? yedidir değil mi? kırk yedi ile ikiyi çarparsam ben doksan dört bulurum. Bakın iki kere yedi on dört, elde var bir. iki kere dört sekiz, bir de elde vardı dokuz ve doksan dört bulmuş oldum. O zaman burası yedi. Peki yüz sekizden doksan dördü çıkarıyorum. Şurada dört kalıyor. Şurada bir kalıyor. Şurası sıfır kalıyor. Ve burada ne yapmış? Aşağı bir indirmiş. Dolayısıyla burası o zaman nedir? birdir. Burasını da bulmuş olduk. Peki o zaman şimdi ne yapacağım? İşlemi devam ettireceğim. yüz kırk birin içinde kırk yediyi aramış. O da üç kereymiş. üç kere yedi yirmi bir. üç kere dört on iki. on üç on dört. Ne yapmış oldu? sıfır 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 kalansız bir bölme işlemi gerçekleşmiş oldu. Peki şimdi bir problemimiz var. Problemimize bakalım. İstanbul-Bursa arası sefer yapan bir otobüs tüm koltukları dolu olacak şekilde yetmiş iki sefer yapmıştır. Bu seferler sonucunda üç bin yüz altmış sekiz yolcu taşıyan bu otobüsün koltuk sayısı kaçtır diyor. Şimdi üç bin yüz altmış sekiz yolcu taşımış ve yetmiş iki sefer yapmış. Peki biz buradaki koltuk sayısını bulmak için ne yapmalıyız? üç bin yüz altmış sekiz yani toplam yolcu sayısını sefer sayısına bölersem her seferinde kaç yolcunun gittiğini bulurum. O da bize koltuk sayısını vermiş olur. Şimdi üçün içinde yetmiş iki yok, otuz birin içinde de yok. üç yüz on altının içinde yetmiş ikiyi arayacağım. Bakalım e, dört kere olabilir mi? dört kere iki sekiz, dört kere yedi yirmi sekiz çıktı. Burada kaç kaldı? sekiz, ondan iki çıktı. iki kaldı. Burası sıfır kaldı. Sonra sekizi iniyorum. iki yüz seksen sekizin içinde yetmiş ikiyi arayacağım. Zaten burada iki yüz seksen sekiz bulmuştum. Bu da dörttür. Sonuçta iki yüz seksen sekiz olur yine dört ile çarptığım için. sıfır, sıfır, sıfır. O zaman bu otobüsün koltuk sayısı kaç olmuş oldu? kırk dört koltuk olmuş oldu. Bu sayfamızdaki ilk sorumuz şöyle. bin dört yüz elli adet kalem seksen beş kişiye eşit olarak paylaştırılmak isteniyor. Buna göre herkese kaçar adet kalem düşer? Paylaşılamayan kaç kalem olmuştur diyor. Şimdi burada bin dört yüz elli adet kalemimiz var ve seksen beş kişiye paylaştırılacak. Dolayısıyla ne yapacağım? bin dört yüz elliyi ben seksen beşe böleceğim. Bakalım birin içinde seksen beş yok, on dördün içinde de yok. yüz kırk beşin içinde seksen beşte bir defa var zaten. bir kere seksen beş, seksen beş. Çıktı, kaç kaldı? sıfır. Burada altı kaldı. Burada da sıfır kaldı. Sonra ne yapacağım? Buradaki sıfırı ineceğim. Peki altı yüzün içinde seksen beş kaç defa vardır? yedi defa vardır. yedi kere beş otuz beş. Elde var üç. yedi kere sekiz elli altı. üç daha elli dokuzdur. Bu şekilde çıkardım. Kaç kaldı? sıfır, sıfır, beş kalmış oldu. Dolayısıyla herkese kaçar adet kalem düştü? Herkese on yedi adet kalem düşmüş oldu. on yedişer adet kalem düşmüş oldu. Peki paylaşılamayan kaç kalem olmuştur dedi. Burada da beş kalem ne oldu? Paylaşılamamış oldu. Paylaşılamadı.
Peki yandaki sorumuza geçtik hemen. Günlük yüz altmış beş T L yevmiye ile çalışan Oğuz Bey bir hafta çalışarak kazandığı parayı on beş çocuğa eşit olarak paylaştırmayı planlamıştır. Buna göre bir çocuğun alacağı pay ne kadar olur diyor. Şimdi günlük yüz altmış beş T L'ye çalışıyorsa bir haftada kaç T L kazandığını nasıl buluruz? Bir hafta kaç gündür? yedi, yedi gündür değil mi? Dolayısıyla ne yapacağım ben? yüz altmış beş çarpı yedi yapacağım öncelikle bir haftada kazandığı parayı bulmak için. yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere altı kırk iki, üç daha kırk beş. kırk beşin beşi elde var yine bir. yedi kere bir yedi, pardon kırk beşin beşi elde var dört. yedi kere bir yedi, yedi dört daha on bir. Yani bir haftada bin yüz elli beş T L para kazanmıştır diyebiliriz. Peki ne yapacakmış? on beş çocuğa eşit olarak paylaştırılacakmış. Dolayısıyla ben bin yüz elli beş T L'yi ne yapmam gerekiyor? on beşe bölmem gerekiyor. Peki yüz on beşin içinde on beş kaç defadır? Ee, yedi kere olabilir mi? yedi kere beş otuz beş, elde var üç. yedi kere bir yedi, üç daha on çıktı. Buradaki beşi aşağı indim. Yine yüz beş. O zaman yine yedi ile çarpabilirim. yedi kere on beş yüz beşti zaten. O zaman sıfır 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 kaldı. Dolayısıyla eğer bu parasını paylaştırırsa bir çocuğun alacağı pay yetmiş yedi T L olmuş olur. Dersimiz bu kadardı. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.